Aselsan grafiğimizde gördüğünüz gibi bu hafta için yükselişte bir durum sergilemiş gözüküyor ve buradaki direnç noktası 23.70 bölgesine yaklaşan bir durum sergileyerek o bölgeye yakın bir kapanışla bu haftayı kapatmış. 23.70 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarıdaki en önemli direnç noktası olan 25.20 bölgesine kadar bir hareketlenme meydana getirebilir. 25.20 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarı hareketlerin devamı oluşabilir ve bu bölgede hareketlerin devamı için hacimsel durumda bunu desteklerse yukarıda yapmış olduğu 29 bölgesindeki zirvesine doğru hareketlerin devamını oluşturabilir. Tabi geri çekilmelerde en önemli destek noktamız olarak yarı yarıya stop noktası 22.15 bölgesi, kesin stop noktası olarak da 20.50 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşlerde düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesine kadar olan dahi derin bir düzeltme durumunu göze almamak için.
Today is a brand new day. I'm gonna start it soon. Someone deep within my past.
Ereğli grafiğimizde de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgedeki dip noktadan sonraki en önemli direnç noktası olan 31.90 bölgesine doğru bir yükseliş durumu sergilemiş gözüküyor ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse burada yapmış olduğu zirve olan 36.25 bölgesine doğru yükselişleri devam ettirip yeni bir zirve durumu meydana getirebilir. Fakat bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece geri çekilme düzeltme noktalarımızı da takip etmemiz gerekiyor. Buradan sonraki birinci destek noktamız 29.65, yarı yarıya stop noktamızda 27.65 olarak takip ediyoruz. O bölgeden sonraki kesin stop noktamız olarak da 25-25 bölgesini mutlak surette takip etmemiz gerekiyor. Yukarı hareketlerin devamı için buradaki 32 bölgesinin üzerindeki kalıcı kapanışlarda hacimsel durum bunu desteklerse yukarı hareketleri hızlıca zirvesi olan 36-25 bölgesine ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini oluşturabilir.
I'm gonna start it soon. Someone deep within my past. Something I'm about to lose.
I don't feel okay. Moving on, my memories of you.
Music license.
Garanti Bankası grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon durumunu oluşturduğumuz dip noktadan sonra tepkisel hareketler meydana gelebilir demiştik. Fakat bu haftada tam son cuma günü için bir tepkisel hareket başlatarak yukarı bir tepkisel durum oluşturmuş gözüküyor. Tabii bu durumda şuradaki direnç noktası olan 11.55 bölgesini kırıp üzerinde kapanış yapması güzel bir hareket olarak değerlendirilebilir. Buradan sonraki tabii önemli olan nokta da buradaki 11.95 direncinin de kırılıp kırılmayacağı olmuş durumda. 11.95 direncini kırıp üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse şuradaki üçgen bölümün içerisine girerek bu üçgen bölümün hedef noktası olan buradaki 13-15 bölgesine kadar olan bir yükseliş durumu meydana getirebilir gözüküyor. Fakat buradaki direnç noktalarını geçemeden geri dönüşlerde tekrar yarı yarıya stop noktamız 10.95 ve kesin stop noktası olarak da 10 bölgesini takip etme durumumuz devam ediyor.
Feel okay. Moving on, my memories of you. Getting
Music licensing reimagined.
eventually through.
Kardemir'de grafiğimizde de gördüğünüz gibi bu dip noktadan sonraki yukarı tepkisel hareketi başlatarak buradaki en önemli direnç noktasına doğru, yani 12.25 bölgesine doğru bir hareketlenme olmuş gördüğünüz gibi. Burada şu direnç noktasının üzerinde kalıcı kapanış yapması 11.45 üzerinde tabii ki yukarıdaki direnç noktası olan 12.25 bölgesine kadar olan hareketlerin devam etme ihtimalini oluşturmuş gözüküyor. Geri çekilmelerde birinci destek noktası olarak 10.65, yarı yarıya stop noktası olarak da 10.05 bölgesini takip edebiliriz. Kesin stop noktası olarak halen daha 9.10 bölgesini mutlak surette takip ediyoruz. Çünkü buradaki düzeltme kanal bölgesinin dışarısına çıkışı olmadığı sürece geri çekilmeler meydana gelebileceği için stop noktalarımızı mutlaka takip etme durumumuz devam ediyor.
Keep going on strong like a soldier. I was drunk with love, now I'm sober.
Petkim grafiğimizde de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumunda dip noktadan sonra yukarı tepkisel hareketlerdeki en önemli direnç noktası belirlediğimiz nokta neydi? Buradaki 9.85 bölgesiydi ve gördüğünüz gibi tam 9.85 bölgesine kadar bir yükseliş sergilemiş bu hafta. Oraya geçiş yapamadığı sürece bu ara bölgedeki üçgen içerisinde güçlendikten sonra yukarı kırarak buradaki direnç noktasını yukarıda yapmış olduğu 11.35 bölgesindeki zirvesine kadar olan hareketlerin devamını getirebilir gözüküyor. Yeter ki geri çekilme bölgelerindeki yarı yarıya stop noktamız 8.50 bölgesinin altına düşüşler olmasın. 8.50 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını bekleme ihtimalimiz sürebilir. Geri çekilmelerde tabii ki 7.65 bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etme durumumuz sürüyor.
So I can't have say that I told you, that I told you. I was over, I was
Türk Hava Yolları grafiğimizde oluşturduğumuz şablondaki kanal bölgesinin üst bölgesine direnç noktası olarak tam o bölgede direnç noktasında karşılaşınca yatay duruma meydana getirmiş ve buradan sonraki en önemli direnç noktası neydi? 23.50 bölgesiydi dip noktadan sonra. 23.50 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece de yukarıda yapmış olduğu zirve bölümü olan 26.65 bölgesini test etme ihtimalini devam ettirebilir ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yukarıda yeni zirveler oluşumunu meydana getirebilir. Şu an içinde geri çekilme destek noktamız, birinci destek noktamız 23.45 bölgesi. Yarı yarıya stop noktamız olarak da 22 bölgesini takip edebiliriz. Kesin stop noktası olarak da artık 20.50 bölgesi en önemli desteğimizi olmayı sürdürecek gözüküyor. Yani yukarıdaki direnç noktası yeni hedef bölgesi olarak 26.55 bölgesinden sonra 30'lu bölgeyi belirleyebiliriz.
Artlist.io.
Tekfen grafiğimizde de gördüğünüz gibi şablon durumundaki dip noktasından sonra yukarı bir tepkisel hareket gerçekleşmiş ve buradaki direnç noktası olan 22.70 bölgesine kadar bu yükselişini devam ettirmiş gözüküyor. 22.75 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarıdaki 23.95 ve 25 bölgesindeki dirençlere kadar olan hareketlerin devamını oluşturabilir. Şu üçgen bölümün zirvesi olan o bölgedeki durum meydana gelebilir. Bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları da sağlayabilirse yukarıda yapmış olduğu 30'lu bölge zirvesine kadar olan yükselişleri hızlı bir şekilde getirebilir gözüküyor. Tabi buradaki hareketlerin devamı için bunları hacimsel durumun desteklemesi gerekiyor. Burada 21.10 bölgesini en önemli destek bölgelerimizden birincisi olarak takip edelim. Yarı yarıya stop noktası olarak. Geri çekilmede en alt bölgedeki 18.75 bölgesinde kesin stop noktası olarak mutlak surette takip etmemiz gerekiyor.
It was time we looked us, it was already the end. Making love, did you love? Did our best just to pretend. You would teach me what it's easy.
Tüpraş grafiğimize de oluşturmuş olduğumuz şablon durumundaki en önemli durum sergileyecek kesişme noktamız gördüğünüz gibi tam olarak o bölgede 188.50 bölgesiydi ve 188.50 bölgesine kadar olan yükselişi bu hafta gerçekleştirmiş gözüküyor. Fakat o bölgeye geçiş yapıp üzerinde kalıcı kapanışlar yapamadığından dolayı daha yukarı gitme ihtimalini bu hafta için bulamamış.
Önemli olan artık bu bölgeden sonra geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktası olan 165 bölgesinin altına düşüş yapmaması. 165 bölgesinin altına düşüş yapmadan bu üçgen bölümün içerisindeki güçlenmeleri sağlayabilirse tekrar burayı test edip yukarı kırma ihtimalini çoğaltıp 220 bölgesindeki yapmış olduğu zirveyi test etme ihtimali ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da 250 bölgesine kadar olan hedef durumunu sürdürebilir gözüküyor. 165 bölgesinin altındaki yarı yarıya stop bölgemizin altına düşüşler de meydana gelirse kesin stop bölgesi olarak 140 bölgesini mutlak surette takip etmemiz gerekiyor. O bölgelerin altına düşüşlerde tehlikeli durumlar oluşmaması için.
Licensing reimagined.
I'm never gonna see again. Feeling I'm never gonna see.